Merhaba arkadaşlar. Ee, Öykü çok pasta istiyordu. Doğum günü değil ama mutlu olsun diye biz Öykü'ye uğur böcekli pasta aldık. Onun haberi yok. Şimdi içeride oynuyor. Ben pastayı götüreceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. Şimdi birazdan Öykü'yü çağıracağız. Pastayı bakalım görünce ne tepki verecek. Pastamız bu. Uğur böcekli pasta. Pastamızı koyduk.
Dede.
Bir şey yok anneciğim. Sen gidebilirsin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Mumlarımızı koyalım arkadaşlar. İki tane koyalım. Çünkü şu an Öykü daha iki buçuk yaşında. Nisan'da üç yaşına girecek. Ve mumlarımızı yakalım. Mumlarımızı yaktık arkadaşlar. Şimdi Öykü'yü çağırma vakti. Öykü gelir misin anneciğim? Aa! <laughs> İyi ki doğdun Öykü. İyi ki doğdun Öykü. Aferin sana. Öykü mumları üfledi arkadaşlar. Sevindin mi anneciğim? Mutlu oldun mu? Sana biz uğur böcekli pasta aldık. Sen mutlu ol diye. Beğendin mi?
Bu da, bu da, bu da.
Evet. Bir daha mı üfleyelim?
Evet.
Tamam, Öykü bir daha üflemek istiyor. Yine yakalım mumları. Doğdun Öykü. İyi ki doğdun Öykü. Aferin sana. Öykü mumu üfleyemedi. Evet ve başardı. Aferin sana anneciğim. Bak. Kesip yiyelim mi şimdi? Arkadaşlar biz pastamızı kesip yiyeceğiz. Arkadaşlar biz pastamızı üfledik. Şimdi kesme zamanı. Bunları alalım üzerinden. Hazır mısın? Uğur böceğini ortadan ikiye ayıracağız. Ve başladık. Oo, evet. Şöyle de keselim.
Yiyeceğim.
Yiyecek misin?
Hı hı.
Oo, çok güzel gözüküyor. Pastamız çok güzel gözüküyor. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi Öykü pastayı yiyecek. Bak bakalım tadına. Hmm. Nasıl? Güzel mi? Beğendin mi?
Hı hı. Dört ben yedim.
Aferin sana anneciğim. Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.